Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir konuda sohbet etmek istiyorum. 13 Mart okullarımız bir anda tatil oldu. Biz öğretmenler de bir çıkmaza düştük aslında. Yani okuldan ayrı kaldık, öğrencilerden ayrı kaldık. Gerçi kendi sınıf öğrencilerimizle, okuldaki öğrencilerimizle bir bağlantı kurmaya çalıştık. Hala da bu bağlantıları kuruyoruz ancak ben daha iyi işler yapmak istedim. YouTube kanalım benim geçen Ağustos'tan beri vardı. Ancak pasif kullanıyordum. Dedim ki Türkiye'de bütün çocuklar şu anda evde. Sokağa çıkma yasağın içindeler. Benim bu çocuklara yardımcı olmam gerekiyor. Videolar çekeyim. Elde ettiğim bilgileri bu öğrenci kardeşlerimizle paylaşayım. Bir şekilde öğretmen olarak görevimi yapmaya çalışayım. Videoları çekmeye başladıktan sonra sizlere de bu konuda teşekkür de ediyorum. Yani kanala birçok öğrenci teveccüh gösterdi, kanala abone oldu, benden yardım istedi, soru sordu, cevap bekledi ve ben bu öğrenci kardeşlerimize çok büyük bir zevkle de yardım ettim. Ancak bütün bunların içinde şu 2 aydan beri gördüğümde şöyle bir durum var. Maalesef arkadaşlar 7-8 dakikalık bir videoya bile odaklanamıyoruz. Ben videoları çektikten sonra videolara bir başlık atıyorum. Videonun içeriğinin ne olduğu tam anlamıyla belli olsun diye. Ancak öyle yorumlar geliyor ki şaşırıp kalıyorum. Videoyu 10 saniye bile izlememiş öğrenci kardeşlerimiz, hocam şimdi bu nasıl olacak, bu böyle mi olacak, şu şöyle mi olacak gibi aslında 7-8 dakikalık videonun içerisinde olan konuları hiç dinlemeden işin tamamen kolaycılığına kaçarak bana soru olarak soruyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki ne olur hocam cevap verseniz bir şey mi olur? Bugüne kadar hiç kimsenin sorusunu cevapsız bırakmadım. Ancak bunun size bir zararı olduğunu düşünüyorum. Eğer bir videoya bile, sizi ilgilendiren bir başlığa bile tahammül edip, odaklanıp 6-7 dakika bile o videoyu seyredemiyorsanız peki derslere nasıl odaklanacaksınız? Nasıl odaklanıyorsunuz? Nasıl soru çözüyorsunuz? Nasıl araştırma yapıyorsunuz? Yani bu kadar basit bir işi bile yapamazken bütün şu saydıklarımın hiçbirisini yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden bu süreç bitecek. Kanalda olan öğrenci kardeşlerimle gerçek bir mecraya doğru yol açmak istiyorum.
Bu kanalda 8. sınıf, 9. sınıf, 10., 11 ve 12. sınıf, hatta mezun öğrenci kardeşlerimizin olmasını ve onlara kendi birikimlerimi aktarmak, onlara her türlü konuda yardımcı olmak istiyorum. Ama sizden isteğim, yani artık bu kadar basit hedeflerin içerisinde olmamanız. Sınıf geçme yönetmeliğini o kadar çok konuştuk ki nihayet dün resmi gazetede yayınlandı da birçok öğrenci arkadaşımız rahatladı. Yani o kadar çok sınıfta kalma tehlikesiyle karşı karşıya olan öğrencilerimiz varmış ki inanın ben de çok şaşırdım. Çünkü bu yönetmelikte sınıfta kalabilmek, sınıfı geçememek çok büyük bir yetenek istiyor arkadaşlar. Bunun için hiçbir şekilde derslere ilgi göstermemek, okulda zerre kadar ders dinlememek, asıl mesleğimiz olan öğrencilik mesleğinin ucundan, ipinin ucundan en küçük bir şekilde tutmamamız gerekiyor. Şimdi gelecek sene yönetmelik değişecek. Gelecek sene sistem daha da zorlaşıyor. Bakanlık şunun farkında. Öğrenciler 4 işlem bilmeden mezun oluyorlar. Okuduklarını anlamadan mezun oluyorlar. Artık karne ortalamasının genel ortalaması 50 olunca öğrenciler sınıf geçemeyecek. Bakanlık şu değişikliğin peşinde. Birinci dönem ve ikinci dönem bir dersinin aritmatik ortalaması yıl sonu olarak 50 düşmek zorunda. Eğer düşmediği zaman o dersten sorumlu kalacaksın. Bu sorumlu dersler arttıkça belki de sınıfta kalacaksın. Yani artık bu kadar sistemin basit bir şekilde öğrenciden yana taraf olması, öğrenciye hiçbir şey kazandırmadığı da gün be gün ortada. Şunu hiç unutmayın arkadaşlar. Zorlanmayan beyin asla gelişmez. Bir kere size bunu söyleyeyim. Yani düşünün, bir Ferrari'niz var ama bu Ferrari'nizle sadece bakkala ekmek almaya gidiyorsunuz. Ferrari'nizle manava gidiyorsunuz, domates alıp geliyorsunuz. Yani 1-2 sene sonra bu Ferrari'nin motoru ne olur? Yazık değil mi bu Ferrari'ye? Yani o Ferrari ile kilometrelerce yol gitmen gerekirken, otobanlarda o arabanın limitlerini zorlaman gerekirken sen ne yapıyorsun? Mahalle arasında domates almak için, ekmek almak için böyle bir arabayı kullanıyorsun. Zamanla onun motoru da küçülecektir. En kötü arabanın motor değerine erişecektir. Yaşadığım bir hatırayı anlatayım size. Malatya'da çalıştığım yıllarda kulakları çınlasın Ercan adlı bir öğrencim vardı.
Hayta bir öğrenci olduğu söylenebilirdi ama çok da zekiydi ama o bunun farkında değildi. Yeteneklerini hiç bilmezdi. Bir gün okul müdürü beni çağırdı. Dedi ki, şu okulda hocam dedi, şu tarihte dedi, Yahya Kemal Beyatlı'nın şiirlerinden seçim yapılacak, öğrenciler seçecek herhangi bir şiirini ve şiir yarışması düzenlenecek. Düşündüm, bu görev ben aldım. Düşündüm. Dedim ki bu görevi kime verebilirim? Aklıma o dakika Ercan geldi. Ercan'ı yanıma çağırdım. Dedim ki, Ercan, böyle böyle bir yarışma var. Sen de bu yarışmanın aktörü olacaksın. Dedi, hocam ben böyle bir iş yapamam. Ben asla dedi, ben topluluk karşısında şiir okuyamam. Hayatımda hiç şiir okumamışım. Dedim yapacaksın. Sonra düşündüm, herkesten daha farklı ne yapabiliriz? Bir kız öğrenci daha buldum. Dedim ki şiiri dedim birlikte okuyacaksınız, bent bent ve düet yapacaksınız. Biz çalışmalara başladık. Ben Ercan'ı zorla da olsa ikna ettim. Daha sonra yarışma günü geldiğinde biz o yarışmadan birinci olmuştuk. Ercan da bir çeyrek altın kazanmıştı. Çok mutluydu. Okula geldik. Hocam dedi, hayatımda dedi ilk defa bir şey başardım dedi, çok mutluyum dedi. Daha sonra okula kompozisyon yarışmaları gelmeye başladı. İlçe çapında. Ben hep Ercan'ı görevlendirdim. Kimi zaman onu kandırdığımı da itiraf edeyim. Yarışmalara sadece bizim okul katıldığı için biz bazı kompozisyon yarışmalarında Ercan'ın kompozisyonuyla katıldık ve Ercan haliyle birinci oldu. Ve ben Ercan'a her defasında dedim ki, Ercan sen ilçede birinci oldun. Ama kaç kişinin katıldığını, kaç öğrencinin katıldığını asla söylemedim. Belki bu 2-3 defa oldu. Bütün bu başarılar geldikçe Ercan motive oldu. Ercan daha çok görev istemeye, daha çok başarı yakalamak peşinde koşar bir öğrenci hale geldi. Benim tayinim çıktı. Ben Malatya'dan ayrılmak zorunda kaldım. Ama Ercan'ı bıraktığımda Ercan iyi noktadaydı. Aradan yıllar geçti. Bir gün bir telefon çaldı. Seminerdeydim. Baktım bir tanıdık ses. Kendini tanıttı. Dedi ben öğrenciniz Ercan hocam. Sizi dedi Kayseri'de dedi düzenlediğim dedi bir şiir gecesine dedi davet etmek için aradım. Yani dedi ben dedi hem sunucuyum aynı zamanda da dedi bu gecede dedi şairlik yapıyorum dedi. Her yıl dedi Kayseri'de dedi biz bu geceyi düzenliyoruz. Üniversitede öğretim görevlisi kendisi. Ve dedi ben hem şairim dedi hem de dedi sunuculuk yapıyorum dedi. Hocam dedi eğer beni o gün dedi zorlamasaydınız, eğer benim gönlüme bıraksaydınız bu işi dedi, ben dedi asla bu noktalarda olamazdım.
Yani edindiğim tecrübeler bana gösterdi ki öğrencileri kendi haline bıraktığımız zaman öğrenciler eğer kendi işlerinde bir motivasyon yoksa çok büyük başarılar elde edemiyor. Çok basit işlere kaçıyorlar. En basit işlere bile maalesef yoğunlaşamıyorlar arkadaşlar. O yüzden ya kendimizi zorlayacağız ya da birilerinin bizi zorlamasına izin vereceğiz. Videoyu burada bitiriyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.